Hatay Milletvekili Mehmet Güzelmansur.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Hatay'da işler plan ve koordinasyonla yürütülmediği için Hataylıların sıkıntıları bitmiyor. Hatay'da şimdi öğrenciler soğuktan hasta oluyor. Hatay'da çocuklarımız depremin bin elli birinci gününde buz gibi sınıflarda eğitim görüyor. Defne ve Antakya'da onlarca okulda doğalgaz yok, sınıflar ısıtılamıyor. Çocuklar montla ders dinliyor. Öksürerek sınava giriyor. Binalar yapılmış, sınıflar hazır ama ısınma çalışmıyor. Çünkü ihaleyi alan firmayla doğalgazı verecek firma sorumluluğu birbirine atıyor. Sonuçta olan yine çocuklara oluyor. Eğitim bir lütuf değil, anayasal bir haktır. Isınma bir konfor değil, temel bir ihtiyaçtır. Hatay'ın çocukları sıcak sınıflarda eğitim görmeyi hak ediyor. Bu sorun derhal ve kalıcı biçimde giderilmeli. Teşekkür ederim.